Arkadaşlar asansörü bulduk. Gelin. Bir çağırdık asansörü.
7.
Bakın ışığı yok.
kattaymış.
Asansörümüzün ışığı yok bakın. Çağırdık. Asansör şu an 6. katta. Çağırdık. 2 gel, 4 gel. Geliyor asansörümüz. Işığı yok. Cam var, daha gelmedi asansörümüz. Mavi harekette. 4 kişi taşıyor. Dikkat, asansörün kabinini görmeden girmeyin. Sigara falan var. Bak. Bu kamyonu okunmaması lazım. Bakın arkadaşlar, gösterileri zemin kattan giriyoruz. Telefon numarası var.
Aa, küçücük içi.
Aa, kapıyı kapattım. Arkadaşlar girin. Aa bak, kuşlarını yenilemişler.
Oo, değişik yenilemişler tuşlarını, sıfırlamışlar.
Aa bakın arkadaşlar. Arkadaşlar güvenlik kapısı.
Güvenlik kapısız çıktık. Çalışmadı güvenlik kapısı.
Hayır, güvenlik kapısı. Hayır.
Ellesek mi?
Ha, hayır.
Tamam, sıfıra bas.
Sıfıra bastık.
Aha, rakamları da görünmüyor. Baksana, çizgiler var.
Ay, çizgiler var. Rakamlar da görünmüyor.
Acil stop düğmesi. Düğmeler yenilenmiş. Güvenlik kapısı iniyoruz.
Aa, havalandırma düğmesi de çalışmıyor. Arkadaşlar.
Sıfır mı burası?
Ya, sıfır.
Bu asansörü de beğenmedim. Çok takı tuka. Vay anasını, güvenlik kapısı.